Herkese merhaba. Bugünkü YouTube videomuzun konusu ahlaklı bir öğretmen nasıl olmalıdır? Bana göre ahlaklı bir öğretmenin öncelikle yaptığı mesleğe saygı duyması gerekir. Mesleğini severek, içinden gelerek yaparsa yaptığı işte çok mutlu olur. Mutluluk da saygıyı, sevgiyi, hoşgörüyü, ahlaklı olmayı öne çıkarır. O yüzden ahlaklı bir öğretmenin ilk yapması gereken şey mesleğine saygı ve sevgi göstermektir. Diğer bir yandan ahlaklı bir öğretmen bütün öğrencilerine eşit mesafede yaklaşmalı, sevdiği bir öğrencinin problemleriyle, sorunlarıyla ilgilenip sevmediği, tembel gördüğü bir öğrencinin sorunlarıyla ilgilenmemezlik yapmamalı. Çalışkan öğrencilerine ilgi gösterip tembel bir öğrenciyi zaten bundan bir şey olmaz diyerek dışlamamalı. Ahlaklı bir öğretmen öğrencileriyle güzel ilişkiler kurmalı. Onlara karşı konuşma şekline, sergilediği davranışa çok dikkat etmelidir. Kalp kırmamaya özen göstermeli, davranışlarıyla ve hareketleriyle onlara güzel örnek olmalıdır.